Kahvaltıya indiğimizde
Oy.
Vallahi heyecan yaptı. Cenk heyecan yaptı diyor. Ha.
Bir gözüm iyiydi.
Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Günaydın. Ay kocaman olmuş, adam olmuş oğullarım. Canım benim, Ali'cim merhaba. Hoş geldin. Boş ver gel. Size sonra gel. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de rahatsızım. Ay nasılsın?
Mert Mete.
Ay vallahi çok iyi yapmışlar. İyi hocam. Ay benim güzel kızlarım. Onlar. Hoş geldiniz. Ben sizden çok heyecanlandım. Kalbim çarpıyor ya. Ah. Canım canım canım. Hoş geldiniz. Ne haber? Canım. Hadi. Helal olsun sana. Bu kadar adamı cumartesi günü evlerinden al, getirdim.
Allah onlardan razı olsun hocam. Sizden de.
Oh, canım. Oğullarım, kocam. Maşallah. Maşallah. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hocam sınav var mı?
Sözlü var, sözlü. Sınav yok. Sınav yok, sözlü var. Ay, sen bunu nasıl düşündün ya? Ben geldim, ikincilere bekliyorum, oradan bir adam çıkacak. İki tane güzel delikanlı. Maşallah. Nasılsınız? İyiyiz hocam.
İyi hocam.
Ali ne haber?
İyi hocam. Sağ olun.
İyisin maşallah.
Şükürler olsun.
Sen de iyisin.
İyiyim hocam. Teşekkür ederim.
Şey, görmüyorum sizi pek. Ay, rica ediyorum ya lütfen.
İzin almadan kalkmayın ya.
Yapmayın şunu. Çok güzel. Sen niye bu kadar duygusalsın bugün canım benim? Nerede oturuyorsun?
Bekle.
Kaç dönem? Ne kadar süre? Kim o?
Banu. Banu.
Singapur'a bağlanıyoruz.
Aa, güzel kızım benim.
Bağlanırsın diye hazırlamış çalıyor değil mi?
Nasılsın? Teşekkür ederim. Çok mutluyum. Yine sınıftayım.
Şimdi banyoya başladım.
Yine böyle masamda oturuyorum. Ay biz giymedik, onlar giysin. Ay biz oynamadık, oynamadık. Sonra Deniz. Aa, hepsi sırayla.
Şu anda gece yarısı galiba.
Ay canım benim bak ben ne şanslı bir öğretmenim.
O Neredeydi? Gece Singapur yok, Singapur Avustralya.
Arkadaşlarım burada, sen neredesin? Hayır, Avustralya.
Avustralya.
Evet, İstanbul'a geliyorsun, bizimle görüşmeden Yalova'ya geri dönüyorsun. Yazdık.
Aması yok yok. Ama mama yok.
Hiç affedilmeyeceksin. Hep çok seni istiyordum buluşmayı, yine gelmedin. Alacağım olsun. Çok istiyor hakikaten, yazışıyoruz.
Canım benim.
Yazışıyoruz.
Kuzum, seviyorum seni. Ay canım benim.
Ömür senin buluşmaya geldiğin zaman ben gelmeyeceğim. Ceza vereceğim sana.
Cezalısın.
Evet.
Tek başına öğretmenler.
Bakın kim geldi.
Geç kaldım hocam. Afiyet olsun herkese. Hoş geldiniz.
Aa, benim kızım gelmiş, güzel kızım.
Ufuk'un kardeşi.
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
İyiyim ben de.
Beyza.
Ay ne güzelsin, maşallah.
Daha önce gidiyordunuz.
Aman. Vallahi ben sana ne yapabilirim? 45 yıllık bekçi, ellerinizden öper. Aman.
Resmini çektin mi?
Ağlatacağım şimdi beni.
Pastanın. Cenk, pastanın.
Ay.
Biz niye varız hocam?
Çok teşekkür ediyorum hepinize gerçekten. Yani hani farklıcalık, farklılık. Allah hepinize sağlık, sıhhat, iyi günler nasip etsin.
Amin. Size de
Amin,
Çok önemli.
inşallah.
amin, amin.
Hatırlanmak çok önemli. Sevilmek çok önemli. Kendini ayrıcalıklı görmek çok önemli. Hepinizden Allah razı olsun.
İşte demin öbür tarafta dediniz ya hani kardeş gibi falan, biz de size annemiz olarak biliyoruz onun için.
Evet. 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 Ben de sizi çocuklarım olarak biliyorum. Onun için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bugün cumartesi bıraktınız evinizi, karınızı, çocuğunuzu, çoluğunuzu, geldiniz. Sağ olun, var olun. Sizi çok seviyorum. Gerçekten çok seviyorum.
Biz de size çok seviyoruz.
Gönlünüzce yaşayacak bir ömrünüz olsun
Amin.
Amin.
inşallah.
Amin.
Her şey
Hep beraber, hep beraber.
O zaman üflüyoruz.
çocuklarımız sağlıklı olsun, sıhhatli olsun, başarılı olsun, gönüllerince bir ömür sürsünler.
İnşallah.
Amin.
Hocam bıçak olur, kesebilirsiniz.
Oğlum Cenk kessin benim yerime. Benim şimdi ellerim titrer.
Titresin hocam, ne olacak Allah aşkına ya.
Estağfurullah.
Titresin en azından.
Keselim mi?
Oh!
Bir tane keselim.
Bir bıçak vurun hocam.
Ha canım.
Bir bıçak vurun.
Ya yok hocam naz yapıyor ya.
Vurdum.
Neydi titremesi daha kaç aramızda 10 sene mi ne var ya?
Ne 10 senesi, ne 20 senesi, kaç?
Ya kaç yaşındasınız hocam ya?
Siz 74.
Ya yok ya, kimse bize yalan söylüyor yani.
Erkekler. Ya 74 yaşındayım. Elimi sürdüm.
Sürü sürü.
Yani.
Afiyet olsun.
Boş ver, nasıl olsa biz çok Biz çok iyileştik.
Hallederiz hocam. Siz hiç uğraşmayın artık. Tamam.
50. Pasta kadar tatlı bir ömrünüz olsun.
Amin.
Güzel yaşayın. Evlatlarınızın da öyle inşallah.
İnşallah.
Orada bitir, buraya gelsin.
Ali gibi komik olalım.
Nasıl?
Ne olacak, ne güzel işte bak.
Ne güzel tabii, her şey var.
Şu an 2 kilo pirzola yesem 1200 lira para verecek.
Ali'ye bunu ver. Torpilli. Gel. Bu tarafa Aha.
Bak bedavadan gülüyorsunuz.